Evet, merhabalar. Türkan Koyuncu Koçluk Merkezi'nde I C F Uluslararası onaylı bir temel koçluk bilgi ve becerileri eğitimini bitirdik. Ee, katılımcılarımız bu eğitimden aldıkları kazanımları nelerdir diye bir sormak istiyorum. Sevgili Duygu Hanım, ne diyorsunuz?
Ee, öncelikle merhaba. Bu e, gerçekten eğitimin asıl kattığı bence farkındalık. Yani farkındalığı o kadar çok etkiliyor ki, o kadar genişletiyor ki insanlara, özellikle kendinize bakış açınızı değiştiriyor.
Hı hı. Teşekkür ederim. Sevgili Zeliha Hanım, siz ne diyorsunuz?
Ben teşekkür ederim.
Size
Ee, ben de öncelikle merhaba diyorum.
merhaba.
Ee, güzel açılımlar oldu bende. Ee, hiç düşünmediğim yerlere geldi.
Hı hı.
Zihinsel olarak da güzel jimnastikler yaptık. Yani herkese tavsiye ediyorum.
Ne güzel.
Yani bu kariyerde iş, iş kadını, iş erkeği işte hiç önemli değil.
Evet.
Ee, normal e, ev hanımlarının da yapabileceği, yapması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ne güzel. Teşekkür ederim. <laughs> Sevgili Simay Hanım.
Rica ederim.
Ee, öncelikle teşekkür ederiz bize böyle bir süreç yaşattığınız için. Çok e, <laughs> güzel geçti.
Rica ederim. <laughs>
E, sizin böyle güzel anlatımınızla interaktif bir şekilde çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Koçluğun tarihini öğrenmiş olmak ve işte e, hayatımıza nasıl adapte edebileceğimizi görmüş olmak, hayatımızı şekillendirirken farkındalığın önemini çok iyi kavradığımız bir eğitim süreci oldu.
Hı hı. Teşekkür ederim.
E, doğru soru sormanın önemini öğrenmiş olduk. Çok güzel geçti.
Sorular, sorular hayatımızda çok önemliymiş, değil mi?
Teşekkürler.
Kesinlikle.
<laughs> Teşekkür ederim. Sevgili Hadise Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, ben de e, çok soru sormak değil, doğru soru sormanın önemini öğrendim. E, bunun farkındalığı e, oluştu bende. Ayrıca e, hedeflerle ve isteklerimizde net olmamız gerektiğini, netleşmenin ne kadar önemli olduğunu anladım. Ki e, amaca ve sonuca ulaşmak e, daha kolay olacak, bunu öğrendim. E, ve arkadaşlarımın dediği gibi pek çok konuda farkındalığımız oluştu. E, temel eğitim, e, adı üstünde temel gibi görünmesine rağmen e, biz sanki yaşam kadar bir şeylere başladık gibi bir e, şey, bir enerji geldi yani. Onun için teşekkür ediyoruz bu güzel eğitim için.
Güzel. Ay, ben, ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Benim için de çok güzel, çok mutlu bir eğitim oldu. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.